Var mı insandan başka tefekkürü ile bütün kainatı gezebilen? Var mı tefekkürüyle insan gibi yıldızlara gidebilen? Sadece insan var, başka yok. Var mı insan gibi tefekkürüyle atomun derinliklerine inebilen başka bir varlık? Mümkün değil. Var mı insan gibi duygularıyla ve tefekkürüyle kainat kitabının bütün sayfalarını okuyabilen bir varlık? Mümkün değil. Betelgeuse diye bir yıldız var. beş yüz ışık yılı uzakta. Yani bu hesaplanması zor ama gidemeyeceğimiz kadar uzak demek. <laughs> beş yüz ışık yılı. Onun süpernova olması bekleniyor bu yıldızın. Yani kara deliğe dönüşecek. Şimdi insan merak ediyor. Gitmemiz mümkün olmayan bir mesafe. Yahu bu yıldız da mı insan için? Tabii ki insan için. İnsan gibi bu yıldıza tefekkürüyle gidip o yıldızda Allah'ın esmasını okuyabilen başka bir varlık biliyor musunuz? Mümkün değil. Demek ki gidemediğimiz bir yerde yahut içine giremediğimiz bir atomun içinde dahi muhatap biziz. Oradaki Allah'ın esmalarını, o ince nakışlarını, o ince dokunuşlarını okuyabilecek tek muhatap biziz. Başka da yoktur. Şimdi farkında mısınız? Anlatmaya çalıştığımız şey şu. Allah'ı, onun kudretini, onun ilmini, onun sıfatlarını bilmek. Yani marifetullah dediğimiz olay yeryüzündeki, aklınızdaki bütün işlerden bile daha önemli, en mühim yaratılış gayemiz, en büyük iştir. İnsanın ibadetteki, kulluktaki, sahabe gibi fedakarlıktaki gevşekliğinin arkasında dahi marifetteki eksikliği yatmaktadır. Bir insan Allah'ın hakimiyetini, büyüklüğünü, kudretini anlamadan karşısında ciddiyetle durması mümkün değildir. Demek ki marifet, yani Allah'ı bilme ne kadar inkişaf etse bir insanın kulluğu o ölçüde eksiksiz ve kusursuz olacak. Çünkü kural öyledir yani. Biz görebildiğimizin karşısında icap ettiği gibi dururuz. Öyle mi? İman da bu demek değil mi? Ne kadar marifette derinleşsek, Allah'ı iman ile bilsek, bizim kulluğumuzun kalitesi, ihlası, miktarı o ölçüde artacak. Yoksa Allah'ı tanımayan, marifette derinleşmeyen birisine istediğin kadar papağan gibi tekrar et. Namazını kılsana. Kılmıyor işte. Senin cümlenle kılacak olsa Değil mi? Dünden kılardı. Orucunu tutsana, ibadetini yapsana. Haydi sahabe gibi bu yollara revan olsana. Haydi bak onlar gibi sen de elinde avucunda ne varsa Allah için feda etsene. Yapmıyor adam. Neden yapmıyor? Bir insan marifette derinleşmezse, yani Allah Azze ve Celle'yi tanımazsa ibadetlerinde, kulluğunda, amelinde hep fütur olacaktır. Huzurunda duracağı Allah'ı tanımadan hiç amel eder mi insan? Bir padişahın saltanatının büyüklüğünü gösteren nedir? Bir, mülkünün büyüklüğüdür. Doğru mu? Ya bir sultan ki üç kıtaya hükmeder. İkincisi de o hükmettiği büyük topraklara ne kadar itaat ettirebiliyor? Bir, hükmettiği yerin büyüklüğü. İki, o büyük yere ne ölçüde itaat ettirebiliyor? Bu ikisinin sorusuna alacağımız cevaplar. Yahu mülkü çok geniştir ve mülkünde dilediğini yaptırabilir dersek nasıl bir sultan deriz o? Uf, hakimiyete bak deriz ya. Hani bazı adamlar için şey derler. Bu adam burada kuş uçurtmaz derler. Ne demek o? Bu adamın her şeye hakimiyeti vardır. Her şeyden haberi vardır. Her şeye gücü yeter demektir. Şimdi siz rütbe okumayı bilmiyorsunuz diyelim. Rütbe okumayı bilmeden bir komutanın büyüklüğünü nasıl anlayabilirsiniz? İcraatına bakarak. Bir komutan karşısındaki on askere emir verebiliyorsa dersiniz ki ha, onun rütbesi bu kadar. yüz askere emir verebiliyorsa biraz daha büyük bir rütbe ama demek onun rütbesi bu kadar. Bir komutan ki memleketi hizaya diziyor. Ne dersiniz? Üf, icraata bak. Demek ki bu komutanın rütbesi akıl almaz seviyede büyük. Allah Azze ve Celle kendi büyüklüğünü gösterebilmek için nazarımızı nereye çeviriyor? Haydi kainattaki icraatıma bak. Kainat mülkünün genişliğini anlasak. Bakın az önce bir yıldız söyledik. beş yüz ışık yılı uzakta. Orada da emri geçiyor mu Allah'ın? Orada da hükmü geçiyor mu? Orada da sözü geçiyor mu? Bak bak. Bak bak. Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mülkünün büyüklüğüne bak. En küçük atoma bile itaat ettirebildiğini anlasak ne diyeceğiz? Üf, nasıl bir Sultan-ı Ezel ve Ebed diyeceğiz değil mi? Allah Azze ve Celle bunu anlayabilmemiz için nazarımızı nereye çeviriyor? Haydi kainattaki icraatıma bak diyor. Bir ayette semaya bakmaz mısınız? Göğü nasıl direksiz bina etmişiz. Subhanallah. Akıllara zarar değil mi? Dünya nerede duruyor? Uzayın boşluğunda. Direk? Direk de yok. Güneş? Onda da direk yok. Yıldızlar? Onlara da direk yok. Haydi direksiz bir şeyi şöyle bina etmeye çalışsanız da mümkün değil. Başka bir ayette deveye bakmıyorlar mı? Nasıl da yaratılmış diyor. Kur'an ayetleri nazarımızı nereye çeviriyor farkında mısınız? Allah'ın mülküne. Bir, mülkünün genişliğine bak. İki, o geniş mülkündeki icraatına bak ve o yaratıcının, sultanı ezel ve ebedin o muhteşem iktidarını tanı. Üstad Hazretleri bir yerde bir mana olarak diyor ki ne güneş büyüklüğüne güvenip ona isyan edebilir, ne karınca küçüklüğüne güvenip ondan gizlenebilir. Nasıl bir iktidar?
İnanılmaz bir iktidar. Ne güneş büyüklüğüne güvenip ona isyan edebilir, ne karınca küçüklüğüne güvenip ondan gizlenebilir. İşte biz bunları iman olarak kalbimizde duyduğumuz anda, yani marifette derinleştiğimiz anda ortaya ne çıkacak biliyor musunuz? Muazzam bir kulluk çıkacak. Şimdi siz dağınık bir bölük görseniz ne dersiniz? Bölükte herkes istediğini yapıyor. Demek ki bunların başında komutan yok dersiniz, değil mi? Öyle derler değil mi? Komutan olsa böyle mi olur ya? Böyle dağınık davranabilirler mi? İstedikleri gibi davranabilirler mi dersiniz? Peki bir gün bir bölüğe girdin. Her şey nizami, jilet gibi. Attıkları adımlar tek tek aynı. Rab, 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 Rab aynı adımları atıyorlar. Ve hiç kimse vazifesini terk edemiyor. Siz o kalabalığın içerisinde komutanı görmeseniz bile komutanın varlığından şüphe duyar mısınız? Hayır. O kalabalık, o emre itaat ediyorsa ben göremesem bile bir komutan var demektir, değil mi? Neden? Aynı emre, aynı şekilde itaat bir komutanın varlığını gösterir. Tekrar edeyim cümlemi. Aynı emre itaat bir komutanın varlığını gösterir. Allah Allah. Ne emri ya? Ben emir falan duymadım. Öyle deriz değil mi şimdi? Aynı anda aynı hareketleri yapıyorlarsa sen duymasan bile aynı emri almışlar demektir. Allah Allah. Bak şimdi. Bütün asker aynı anda aynı hareketleri yapıyorlarsa, bak binlerce kişi Rab, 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 dur, vup. Binlerce kişi aynı anda aynı hareketi yapıyorsa sen duymasan bile aynı emri almışlar demektir. Sabah evden bir çıkıyorum, bakıyorum ki kapının önündeki şeftali ağacı uyanmış, meyvesini vermiş. Arabayla geçerken bir bakıyorum yan komşunun şeftalisi de uyanmış. Mahalleyi bitiyorum, bir gidiyorum, mahallenin sonundaki şeftali de uyanmış. Hepsi aynı anda uyanmışsa aynı emri almış demektir. Ne emri ya, ben işitmedim. İşitmene gerek yok. Aynı anda aynı hareketi yapıyorlarsa aynı emir bir komutan tarafından uyan diye hepsine tevdi edildi demektir. Doğru mu? Allah Allah. Bütün kainatın her birisinin Allah'ın emirlerine uyma nizam ve intizamına lütfen dikkat edin. Düzene bakın yani. Kainatta düzen dediğimiz ne? Allah'ın emirleri. Öyle mi? Var mı başka tanıdığınız matematikçi? Bu kadar ince hesap yapabilsin. Var mı başka tanıdığınız iktidar sahibi o yıldızları birbirine çarpışmadan gökyüzünde direksiz durdurabilsin? Mümkün mü? Mümkün değil. Kainatta şu gördüğünüz itaat, yani düzen bir komutanın varlığını gösteriyor. Ve Sultanı Ezel ve Ebed diyor ki bize, benim mülküme bak. Karıncadan güneşe kadar her biri ince bir itaat çizgisindeyse beni tanı ve bana isyan etme ey insanoğlu diye duymasak da Kur'an'ın mesajından böyle bir emir olduğunu anlıyoruz. Allah Allah. İnsan marifette derinleştikçe Allah'ı farklı duyuyor. Marifette derinleşmeyi anladınız mı? Allah Azze ve Celle kendini tanıtıp bizi marifette derinleşmek için nazarımızı nereye veriyor? Kainata veriyor. Bak bakalım en küçük bir atom parçacığı benim mülkümde istediği gibi kafasına göre davranabiliyor mu? Mümkün mü? Mümkün değil. Şimdi şu soru bize hak mıdır değil midir? Ey insanoğlu! Zerre atomdan koca galaksilere, her biri kusursuz bir nizam ve intizam içerisinde benim emrime itaat ediyorken sen kimsin de bana asilik ediyorsun? He? Bizim kulluğumuz haydi yap, haydi yap, haydi yap deyince artmıyor. Bizim kulluğumuz marifette derinleştikçe, yani muhatap olduğumuz sultanı tanıdıkça artıyor. Öyle değil mi? Allah Allah. Şimdi şu kapıdan bir arkadaşın girse şöyle yapar geçersin. Şu kapıdan çok hürmet gösterdiğin deden girse bir anda şöyle bir kemerbeste durursun değil mi? Hemen el pençe durursun huzurunda değil mi? Vay dedeciğim hoş geldin buyur sen buraya otur dersin. Ne değişti? Gireni tanıdın. Gireni tanıdın da her gün seninle muhatap olan Allah'ı tanımadın. Allah'ı tanımadığımızdan namazımız namaz değil. Allah Allah. Kulluğumuz kulluk değil. İşittiğimiz sahabe hayatları çizgi film. Ya onlara özel ya, sanki bizim için hayatlarını mı feda etmişler? Öyle yapıyoruz değil mi? Allah Allah. Ömürler Allah için feda edilmiyor. Birliktelikler sağlanmıyor. Yaşamak ve yaşatmak denilen o iki vazife hakkıyla ifa edilemiyor. Neden böyle? Çünkü bizim ibadetteki, kulluktaki füturumuzun sebebi marifette yerlerde oluşumuz. Farkındaysanız her şeyin temelinde marifet var. İşte bu eserlerin, yani Risale-i Nur'ların muvaffak olmasının sebebi de bu. Fıtrata çok uygun davranıyor. Yani insanları tanımadıkları bir Allah'a itaate çağırmıyor Risale-i Nur. Allah'ı öyle bir tanıtıyor ki ne demiştik buna marifette? Derinleşmek. Ne dedik buna? Marifette Allah'ı tanımakta derinleşmek. Allah Azze ve Celle'yi öyle bir şekilde tanıtıyor ki bizlere, yani elhamdülillah. Bunun neticesinde bir kul öyle bir sultana karşı lakayt davranamıyor. Kainattaki o emir dairesinin halkasından bir nefer olmaya çalışıyor ve diyor ki ben de bu itaata uymam lazım diyor. O itaata en güzel uyanların, sahabelerin ayak izlerine bir şekilde benzemeye çalışıyorlar. Kimi Musab oluyor, diyar diyar gidiyor. Kimi Habbab bin Eret oluyor, sırtında yara izleriyle kalıyor. Kimi Zeynül Abidin oluyor, kapı kapı geziyor. Öyle mi? Allah Allah.
Olaya bak olaya. Problemimiz nerede hep? Marifette derinleşmede. İşte Risale-i Nur'un muvaffak olmasının sebebi bu. İnsanları tanımadıkları bir Allah'a itaata çağırmıyor. Allah Azze ve Celle'yi öyle bir tanıtıyor ki bir kul buna karşı lakayt kalamıyor. Biz hayalhaneme gelip bu iman derslerini alan arkadaşlara yahu namaz kılsana, oruç tutsana dediğimizi ben hatırlamıyorum. Neden? Çünkü Allah'ı tanıdıktan sonra böyle bir Allah'a karşı kulluk etmemek fıtratta yok. O fıtrat tamamen bozulmadıysa eğer, çöp olmadıysa eğer, Allah'ı tanıdıktan sonra bir kulun çıldırması lazım. Ben nasıl kulluk edip de onu razı edebilirim diye. Demek ki fıtri yol şudur. İman eden itaat eder. Doğru mu? İman eden, Allah'ı tanıyan, marifette derinleşen itaat eder. Şimdi biz dışarıda çoğu zaman bu yolu tepeden inme getirmeye çalışıyoruz. Allah var yapsana ya. Öyle oluyor değil mi? Özellikle ebeveynler ve çocuklar arasında böyle oluyor değil mi? Oğlum Allah var tutsana ya. Oğlum Allah var kılsana ya. Ben böyle denile denile evde zorla bir şekilde sabah namazına kaldırılan bir çocuk biliyorum. Çocuk kalkıyor, musluğu açıyor, su sesini içeriye duyuruyor. Daha sonra da musluğu kapatıyor, yatmasına devam ediyor. Ve bu evde o nizam sağlansın diye hoparlör sistemi bile kurmuşlar. Yani kalabalık bir aile olduğu için. Hani ezan vakti bütün ailemiz ezanı duysun diye. Sen süsünü müsünü güzel yapmışsın da tohumu toprağa koymamışsın be arkadaş. Bu çocuk iman derslerini almadıktan sonra, iman derslerini alan diğer çocuklarla hemhal olmadıktan sonra, önüne bir gaye, bir mefkure konulmadıktan sonra, sahabenin bazı şeylerini, yapabildiklerini yapıp ruhunu besleyemedikten sonra, yani marifette derinleşemedikten sonra, tanımadığı bir Allah'ın huzurunda niye eğilsin? Bak aynı çocuk mahallede Ali'den korkar, topunu verir ki Ali ona bulaşmasın. Ama Ali kadar Allah'ı tanımadığından dolayı sabah en zor olan şeyi yapıyor, kalkıyor, gözünü açıyor. En zor olan değil mi? Sonra su sesini açıyor, kapatıyor, geri yatıyor. O kadar da mı tanıtmadınız? O kadar da tanıtmadık. O kadar o çocuğu tanıtmadıktan sonra evinizi Kabe'ye taşısanız alacağınız davranış aynı olacaktır. Öyle mi? Demek ki problemimiz marifette derinleşmek. İşte tekrar edeyim aynı cümleyi. Risale-i Nur'un muvaffak olma sebebi budur. Tepeden inme bir şekilde yap, et, şöyle yap demiyor. Allah öyle bir tanıtıyor ki yapmasan çıldırırsın. Tam fıtratın yolu budur. Ondan sonra ne oluyor? Kişinin kalbi hidayet ve imanla donuyor. Allah'ı tanıdıkça. Daha sonra yaşantısına dönüşüyor. Sonra evinin yaşantısına dönüşüyor. Sonra sokağının yaşantısına dönüşüyor. Sonra hasret ve heyecanla beklediğimiz gül devri oluşuyor. Allah'ın izni böyle oluşacak. Tepeden inme bir şekilde herkes İslam'ı yapsın. Bu fıtrata ters, fıtrata. Sizin fıtratınız kabul ediyor mu böyle bir şeyi? Tanımadığınız Allah'a itaat eder misiniz? Mesela ben burada tanıyorum bazı arkadaşlar gecesini gündüzüne katıyor. Buraya gelen bazıları diyor ki ya abi diyor sizin eviniz var, çocuğunuz var diyor filancalarına hiç gitmiyor musun diyor. Ama o adam öyle bir şekilde Allah'ı tanımış ki O da içinden şu cevabı veriyor. Ya ben bu yaptıklarım sahabenin tozu değil. Ne diyor bu deli adam diyor. Anladın mı demek istediğimi? Allah'ı tanıyan buna iştiyak duyuyor zaten. Allah Allah, tepeden inme değil, fıtratı harekete geçirerek. Üstad Hazretlerinin bir cümlesi var. Cümleyi iyi dinleyelim. Fıtri meyelan mukavemetsuzdur diyor. Yani fıtratın içindeki meyile karşı gelinemez diyor. Bir tavuğun yumurtasını kuluçkaya koyarsın. yirmi bir gün sonra tık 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 diye bir ses duyarsın. Fıtri meyelan. O yumurtanın içindekini neye çevirir? Civcive çevirir. Öyle mi? Allah Allah. Peki sen desen ki benim de gücüm kudretim var. Bunun fıtri meyelanını ben bekleyemem. Dışarıdan müdahale edip o yumurtayı kırsan anca bir omlet yapabilirsin. Öyle mi? Bak. Fıtri bıraksaydın civciv çıkacaktı. Tavuğa dönüşecekti, yumurta verecekti. Sabırsızlık ettim. Ben o fıtri meyelanı bekleyemem. Kafasına vuracağım. Hani dedim ya tepeden inme. Kafasına vuracağım dedin. Anca bir tane omlet yiyebilirsin. Yani çocuk senin için zorla bir kez namaz kılar o kadar. Fıtri meyelan mukavemetsiz. Şimdi tohumu toprakla buluşturuyorsun. Bir de suyla kavuşturuyorsun. Ne başlıyor? Fıtri meyelan başlıyor. Tohum kocaman ağaca dönüşüyor. Meyvelerle besliyor bütün evini. Doğru mu? Desen ki benim gücüm kudretim var. Balyozla kıracağım, bunun içindeki meyveleri çıkaracağım. Ne kalır elinde? Ancak gübre kalır. Doğru mu? O tohum neye dönüşür? Gübreye dönüşür. İnsan aynı böyle tohum gibi. Onun içindeki latife dediğimiz manevi organ tohumlarını şu iman derslerinin suyuyla buluşturursa, tohum da inşallah zakkum tohumu değil de Firdevs tohumuysa. Allah Allah. Daha sonra onun içinden çıkan Allah'ı tanıma, derinleşme, o kabiliyetlerinin genişlemesine karşı sen ey adam sen de kulluğunu et demeye ihtiyaç kalmayacaktır. Bu işler tepeden olma olacak işler değildir. Tedricen bu iman dersleriyle olacak işlerdir.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.